Değerli izleyicilerimiz, her hafta Cuma günü Selahattin Par'ın gözünden dünya ve Türkiye gündemini birlikte değerlendirdiğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Bu hafta programımıza üzüntülü bir haberle başlıyoruz. Ee, çok değerli iki usta sanatçımız Kenan Işık ve Genco Erkal'ı kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. Siz bu acı kayıplarımız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle gerek e, Genco Erkal'la ilgili gerek de e, Kenan Işık ve ailesine e, başsağlıklarımı diliyorum. Gerçekten her ikisi de e, tiyatroda ve sanata ciddi manada hizmet etmiş iki büyük duayen sanatçımız. Özellikle Genco Erkal'ın benim için ayrı bir yeri var. Zaman zaman Osman Bey'de bizim takılmış olduğumuz bir mekan var. Oturup yemek yediğimiz bir mekan.
Hı hı.
E, Genco Bey de sık sık orada karşılaşır. Her defasında böyle bir ayaküstü sohbet eder, selamlaşırdık. E, bu acı haberi aldığımda e, bu nedenle ayrıca bir üzülmüştüm. E, tüm sevenlerine ve ailelerine e, başsağlığı diliyorum. Allah mekanlar, her ikisinin de mekanlarını cennet etsin.
Cennet etsin. Evet, sevdiklerine başsağlığı diliyoruz. Evet, Türkiye gündeminden sorularımızla başlıyoruz. İlk olarak biliyorsunuz ki Selahattin Bey, Türkiye'de istihdam gösteren yedi yüz altmış yerli ve yabancı büyük şirketin vergi vermediği gerçeği ortaya çıktı. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi e, yakın zamanda hafta sonu Avrupa'daydım.
Hı hı.
E, işlerim nedeniyle orada yer almıştım. Şimdi Avrupa'ya gittiğimde de iki üç gün içinde dört farklı ülke gezme seçeneğim oldu. Sık sık da giderim. Neredeyse Avrupa'nın tamamını e, gezme imkanım oldu. Şimdi Avrupa ile Türkiye arasında temel fark nedir diye sorarsanız, Avrupa'da devlet vatandaşa, vatandaş da devlete güveniyor.
Hı hı.
Türkiye'de ise maalesef ve maalesef devlet vatandaşa, vatandaş da devletin politikalarına güveniyor.
Evet.
Şimdi hal böyle olunca vatandaşlar vergi vermek konusunda işte e, kaçınıyorlar. Vergi vermekten kaçındıkları için de devlet vergiyi toplayamadığı için devlet de işin kolayına kaçıp herkesin temel ihtiyaçları üstüne vergiler konduruyor.
Bu nedenle de Türkiye'de vergisel anlamda aslında devlet de işin kolayına kaçıyor, vatandaş da işin kolayına kaçıyor. Bu nedenle de e, bir adaletsizlik oluşmuş oluyor. Avrupa'da bu böyle değil. Türkiye'de maalesef bu böyle. E, hal böyle olunca da e, ve sürekli de ülkemizde vergi afları, e, ben zamanında vergisini ödeyer, öder, öderken bana herhangi bir mükafat yokken diğer adam hiçbir vergisini ödemiyor. Ne de olsa bir seçim döneminde veya mali bir krizde bir vergi affı gelir diye bekliyor ve gerçekten de geliyor.
Ödeyeceği varsa da öyle.
Ve ödeyeceği varsa da vermiyor. Şimdi Mehmet Bey, Mehmet Şimşek şu anda sıkı bazı politikalar yapacağına, işte zenginden alıp e, fakirden az alacağına dair böyle sıkı politikalar yapıyor. Ben çok başarılı olacağına inanmıyorum. Gerçekten Avrupa'daki gibi bir modellemeyle çoktan çok, azdan az alabilecek politikalar hayata geçirilebilirse ve bu konuda gerçekten devlet de vatandaş da sabırlı davranabilirse bir şekilde bu konuda bu vergi adaletsizliğini ortaya çözüm bulabiliriz.
Evet.
Ama aksi halde yine benim adamım, senin adamın ya da herkesten vergi toplamak yerine herkes, yani kimin ne vermesi gerektiği yerine e, işin kolayına kaçılacaksa e, bu e, Türkiye'de vergi her zaman sorun olmuş olacak. Verginin toplanması da sorun olacak. Yani bizim şunu sağlamamız gerekiyor. Özellikle Mehmet Şimşek'in de şunu sağlaması lazım. Vatandaşın artık devlete güvenmesi gerekiyor. Kardeşim ben bir gelir elde ettim mi seksen beş milyondan herhangi biri olursa, kim olursan ol, bu devlete vergi ödemek zorunda kalırım. Bu anlayışı eğer yerleştirebilirsek vatandaşa, vatandaş devlete güvenecek, devlet de vatandaşa güvenecek ve böylelikle bu sıkıntıyı çözmüş olacağız. Yani şu anda yapılması gereken temel şey devletin vatandaşa vergi anlamında güvenmesini sağlamak, vatandaşın da yani devlete güvenmesini sağlamak. Aksi halde e, bu vergiyle ilgili sürekli işte görüyorsunuz açıklamalar yaptılar, listeler yaptılar.
Hı hı.
Milyar e, dolar para kazanan, ciro yapan şirketlerin çok komik komik rakamlarda vergi verdiğini görüyor. Yani bunu bugüne kadar devlet bilmiyor muydu? E, biliyor.
Evet.
Yani çünkü işin kolayına kaçmaktan, denetimler yapılmamaktan olay buraya geldi. Umut ediyorum Mehmet Şimşek e, bu konuda başarılı olur. E, başarılı olursa en büyük destekçilerinden biri de biz oluruz. Ama umudum var mı? Çok da yok.
Teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. Bir diğer sorumuza geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya'ya, Karadağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de gireriz açıklamasında bulundu. Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Şimdi bir önceki programlarda ve diğer televizyonlarda canlı yayında ben yaklaşık bir yıldır bir takım söylemlerde bulunuyorum. Şimdi gelinen noktada daha önce söylemiş olduğumuz hususların tek tek gerçekleştiğini görmüş oluyoruz. Şimdi hep söylediğim bir şey var. yüz yılda bir kartlar yeniden dağıtılır. Ve dağıtılan kartlar sonucunda kartların yeniden dağıtılabilmesi için de sistemler düzenlenir. Yani bir oyunun bitmesi gerekiyor. Geçtiğimiz yüzyıl bitti. Şimdi yeni yüzyıla gideceğiz.
Evet.
Yeni yüzyıla girebilmek için de geçmiş tarihe baktığımızda hikaye hep aynı. Soğuk Savaş, velayet savaşları, siber savaşlar, o dönemde hastalık savaşları, bilgi savaşı yani diyebileceğimiz, en sonunda sıcak savaş. Ee, ve ben şu anda üçüncü Dünya Savaşı'nın içinde olduğumuzu her defasında dile getiriyorum. Biz belki farkında değiliz. Zaten geçtiğimiz son beş altı yıl içinde biz sürekli bir dünya savaşı hazırlığının içindeydik. Geçtiğimiz yıldan itibaren de biz zaten dünya savaşının içine girdik. Hal böyle olunca şu anda olan bütün bu ülkemizin etrafında dünyadaki gelişmelerin temelinde de bu yer alıyor aslında. yüz yıl olan önce gerçekleşen dünya savaşlarına sebep olan olaylar birer birer tekrarlanıyor.
Evet.
Şimdi e, her yayında bunu özellikle diyorum. Şu silsileye dikkat edin. Son on on beş yıl içinde etrafımızdaki bütün ülkeler neredeyse parçalandı. Bütün ülkelerin liderleri garip hallerde alındı. Kimisi işte protestolarla alındı, kimisi idam edildi, kimisi suikast edildi, kimisinin helikopteri düştü, kimisi darbeyle indirildi, kimisi e, kendi halkı tarafından gelene getirilerek asılarak öldürüldü.
Evet.
Bu normal bir şey değil. Bunlar hep o dünyayı yöneten güçler tarafından, e, buna bugün Amerika diyebilirsiniz, İngiltere diyebilirsiniz, e, her İsrail diyebilirsiniz. Bunlar tarafından uygulanan bir e, senaryo hayata geçiriliyor. Şimdi hatırlarsanız iki binli yılların başında hep şu konuşulurdu. Büyük Orta Doğu Projesi, Büyük Orta Doğu Projesi, hatta Türkiye için de Büyük Orta Doğu Projesi'nin başı olacak ülkelerin başında deniliyor. E şimdi gelinen noktada baktığımızda aslında Büyük Orta Doğu Projesi'nin Büyük bir çoğunluğu gerçekleşmiş oldu. Yani Büyük Orta Doğu Projesi dediğiniz nedir? Bölge e, Orta Doğu'da bulunan bütün ülkelerin parçalanması, bölünmesi, güçsüz ülkelere dönmesi ve İsrail'in bu Orta Doğu bölgesine hakimiyetinin her geçen gün çoğaltılarak ve ülkeyi yönetmesi.
Hı hı.
E şu andaki e, resme baktığımızda bütün Orta Doğu ülkeleri parçalandı mı? Parçalandı. E, bölündü mü? Bölündü. Hep e, güçsüz ülkelere dönüldü mü? Dönüldü.
Dönüldü.
E, şu anda neyi görüyoruz biz? İsrail e, her yere saldırıyor.
Evet.
Yani Libya'ya saldırıyor, Suriye'nin kuzeyine, Irak'a, e, Filistin'e, her yere saldırıyor. Hatta o kadar cüretkar bir hale geldi ki en son Türkiye'ye e, Sayın Cumhurbaşkanı'na şey ithamında bulundular. E, Saddam'ı, e, Hüseyin'i örnek göstererek Saddam'a yaptıklarımızla bir, bir nevi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na gözdağı vermeye, yani bu cürette e, şey yaptılar. E, şimdi Cumhurbaşkanımızın da bu konuda yapmış olduğu açıklamayı ben destekliyorum. Hatta ben geçtiğimiz yayınlarda şunu söylemiştim. Suriye düştüğü anda bir sonraki, yani domino taşları tek tek devrildi.
Evet.
Libya devrildi, Afganistan devrildi, Irak devrildi, İran'a gelmek üzereler. Suriye'de devrildi. En son şu anda ayakta duran iki tane domino taşı var. Bunlardan biri Türkiye, biri İran. İran'ın da şöyle bir durumu var. İran onların domino taşı olabilir. Dolayısıyla bizim bu domino taşlarını yeniden ayağa kaldırıp kendimize setler kurmamız lazım. Bunun için de gerekirse askeri müdahale dahil her türlü müdahalenin de göz önünde bulundurulması gerektiğini dile getirmiştim. Ki gelinen noktada da artık iş buna gidiyor. Çünkü eğer biz müdahale etmezsek görünen o ki bir gün işte haberlerde olduğu gibi bir gün onlar bize müdahale etme şansları var.
Evet, sıra.
O yüzden e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, söylemiş olduğu mesaja bu anlamda katılıyorum, destekliyorum ve e, gerekirse, ki sanki gerekecek gibi görünüyor, e, ben hep şunu söylüyorum. E, saldırı yani e, en iyi savunmadır. Bazen sizin gitmeniz gerekiyor. Beklemek yerine sizin gitmeniz gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Selahattin Bey değerli yorumlarınız için. Evet, şimdi Türkiye gündemindeki sorularımızın sonuna geldik. Dünya gündeminden sorularımızla başlayalım. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarının açılışındaki L G B T görüntüleri bir kültür savaşı mı? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, Paris Olimpiyatları, yani olimpiyatların önemini anlatmak gerekir biraz. Şimdi spor, kardeşlik, barışı temsil eden organizasyon.
Hı hı.
Ve spor müsabakalarının dünya çapındaki en büyük organizasyonu olimpiyatlar.
Evet.
Neden olimpiyatlar bu kadar önemli? Olimpiyatlara dünyanın her yerinden birçok branşta sporcu katılır. Dünyanın her yerinden sporcu katıldığı için de tüm dünya genelinden düzenlenen müsabakalar içinde en çok seyirciye olan organizasyon Paris e, Olimpiyatları. Dolayısıyla eğer ülkenizde bir olimpiyat düzenleniyorsa bütün dünyaya sizi tanıyor ve sizi görüyor demek ve sizi izliyor demek. Şimdi hal böyleyken kasıtlı bir şekilde olimpiyat e, açılışında yapılan, sergilenen, olimpiyat organizasyonundaki sergilenen Fransa'nın tavırları en sonda işte son yemek taklidiyle bir özellikle bol bol L G B T mesajları verilerek dünyaya bir şov sunumu yapıldı. Tiyatral bir e, kendi inanışlarına göre işte bir tanrı e, şeyiyle bir e, L G B T mesaj verildi. Şimdi L G B T'nin olayını biraz anlamakta e, önem arz ediyor. Şimdi dünya genelinde artan nüfus nedeniyle bu dünya nüfusunun azaltılmaya yönelik dünya genelinde çeşitli politikalar isteniyor.
Hı hı.
İşte bunların başında biri neydi? İşte hastalıklar çıkarılması. Belli e, sosyal medyayla e, kadın erkek varlığının dışında üçüncü bir türün üretilerek aslında insanların günün sonunda uzun vadede cinsiyetsizleştirilmesi. Yani insanoğlunun robota dönüştürülmesi. Yani temel asıl uzaktaki hedef bu. Bugün bunu bir entelektüel olarak, bu bir tercih meselesi olarak veya başka bir şekilde sunabiliyorlar. Ve bunun içinde de dünya genelinde inanılmaz bir e, fon ve inanılmaz paralar harcanıyor. Benim kendi görüşüm, ben şunu söylüyorum. Ben kadın ve erkeğe inanırım. Yaratılış gereği. L G B T olayları ile ilgili de düşüncem, şahsi düşüncem şu. Kişilerin kendi özel hayatı illaki kendileri ilgilendirir.
Evet.
Ama toplumun temel dengesini bozacak kadın erkek ilişkisini de e, nasıl diyeyim, bertaraf edecek, yani insan neslinin üretimini de azaltacak, aile yapısını bozacak her türlü e, girişimi de ben doğru bulmuyorum. Benim şahsi fikrim. İnsanların kendi kişisel görüşlerine saygı duyuyorum. Bu amenna, ama benim kendi şahsi giriş, görüşüm kadın vardır, erkek vardır.
Hı hı.
Onun dışındaki olanlarla ilgili tercihleri onlara ait ama e, üretimi, çünkü temel olay şu, burada bunu geliyor. Üretimi azaltmak ve insanları robotlaştırarak, cinsiyetsizleştirerek, yani kadın erkekten ziya, ziyade bir yeni bir insan profili oluşturmak, o insan profiliyle birlikte de kontrol, kolay kontrol edilebilir nesiller oluşturarak aslında e, insan neslini azaltmak. Çünkü popülasyon inanılmaz. Bu kadar savaşların sebebi bu. Hastalıkların yayılmanın sebebi bu. İşte buna benzer L G B T'lerin ve buna benzer birçok e, konuda fonların yaratılmasının temelinde yer alan mantalite bana göre bu.
Hı hı.
E, o nedenle e, Fransa'nın bu gösteride buna benzer e, subliminal mesajlar vererek e, konuyu değiştirmesi e, doğru bulmuyorum. E, bir de şu açıdan bakmak lazım. Özellikle Avrupa içinde, Avrupa'yı gezdiğinizde benim şöyle bir tespitim var.
Hı hı.
Almanya ve Almanya etrafındaki komşu bölgelere baktığınızda temizdir, disiplinlidir, çalışkandır, üretkendir. Fransa ve Fransa'nın etrafındaki bölgelere baktığınızda, yani çok amiyane tabir olacak belki ama pistir, sokakları kirlidir, düzen yoktur, disiplin yoktur. Yani böyle bir keşmekeş bir durum vardır. Şimdi Paris Olimpiyatları ile ilgili sporcuları dinlediğinde çoğunun hijyenle ilgili şikayetleri var.
Hı hı.
Organizasyonla ilgili ciddi manada şikayetleri var. Giden oraya seyircilerin büyük bir çoğunluğunun şikayeti var. Bir de şu anda Paris'te siyasi anlamda hükümet kendini yönetemiyor. Yani ülkeye yapamıyor. Macron özellikle şu anda cebelleşiyor. Biraz da ülke iç siyasetinde kendine malzeme ve kendini güçlendirmek adına olimpiyatları kullanmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ama onu da eline yüzüne bulaştırmış durumda. Dolayısıyla Macron'un biraz olimpiyatları iç siyasette kullanma hevesi artı dünya genelindeki dünyayı yöneten güçlerin insanoğlu neslini kısırlaştırma ve insan neslini azaltmaya yönelik politikaları nedeniyle olimpiyatlarda bu ve buna benzer e, gösteriler yapılıyor. Ve Avrupa'yı şu anda gezdiğinizde, ben yakın zamanda yaklaşık bir herhalde bir on on beş ülkeyi gezme fırsatım oldu. Daha yakın hemen işlerim nedeniyle. Oraya baktığınızda neredeyse e, her ülkede e, binaların başında L G B T bayrağı görürsünüz. Ciddi manada fonlanıyorlar. E ben tekrardan söylüyorum, insanların kendi şahsi tercihleri kendilerini ilgilendirir.
Evet.
Onları yargılamak değil ama benim şahsi fikrim kadın vardır, erkek vardır. E, Bu şekilde düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Selahattin Bey. Bir diğer sorumuza geçelim. Hamas lideri İsmail Haniye suikastinin arkasında kim var? Sonrasında bölgede neler olacak ve ülkemize etkileri ne yönde olur?
Şimdi ben yine daha önce söylemiş olduğum e, yorumlarda birkaç uyarıda bulunmuştum.
Hı hı.
Az önce e, Cumhurbaşkanımızın İsrail'e ilişkin söylemlerini devamı ve destekler şekilde bir konu. Üçüncü Dünya Savaşı'nın içindeyiz.
Evet.
Ve Üçüncü Dünya Savaşı'nın içindeyken dünyayı yöneten güç ve bu savaşın çıkmasını isteyen akıl santrancın, santrancın bütün hamlelerini yapıyor. Dikkat ederseniz İran Cumhurbaşkanı'nın helikopterinin düşmesiyle ilgili benim yapmış olduğum daha önceki açıklamalarda şunu söylemiştim. Her ne kadar görünürde bu bir kaza gibi görünse de bu bir kaza değil. Bu bir suikast. Ve bu bilerek ve planlanarak yapılan bir suikast. Çünkü amaçları şuydu. Ee, sarıklı, yapıcı, e, tutucu bir lideri götürüp görünürde aslında İranlıların e, sembol olabilecek, bütün İranlıları sevindirecek, görselde görüntü olarak daha böyle e, modern giyinen, daha modern konuşmalar yapan, daha e, düzgün açıklamalar yapan bir e, başkan getirdiler.
Hı hı.
Ve o başkanın başkanlığında kendi ülkelerinde misafire gelen Hamas'ın lideri e, roketle vurularak öldürüldü. Yani düşünün, İran teknoloji, silah teknolojisi, sanayi teknolojisi gelişmiş bir ülke. Atom bombası, atom bombası diyorum, nükleer bomba e, yapan ülkelerden biri. Yıllarca Amerika tarafından hep İran'a bu suçlamalar yapıldı. Böyle bir ülke olacaksınız. Sizin ülkenize üçüncü ülkeler tarafından bir füze başkentinizde misafirinizi öldürecek. Bu mümkün değil. Yani düşünün, başka bir ülkeden bugün bizim Ankara'da gelen bir devlet başkanı ya da bir misafirimizin füzeyle öldürülmesi. Kabul edilebilir bir şey değil.
Dolayısıyla bunların hepsi planlanan ve kasıtlı e, domino taşları ve hamlelerinden biri. E, ve ben daha önceki açıklamalarımda şunu söylemiştim. Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Söz konusu Dünya Savaşı'nda kutuplar belirlendi, saflar e, netleşti. Ama benim korkum şu, yarın öbür gün biz İran'la karşı karşıya geleceğiz. Bu son hamle aslında İran'ın buradaki tavrını net, açık ve net şekilde gösteriyor. Yani yarın öbür gün biz İsrail'le mücadele edeceğimiz kadar İran'la da mücadele edebiliriz. Bu konuda uyanık olmamız lazım. Çünkü bu normal bir şey değil. Yani bir e, misafirinizin kendi ülkenizde başka ülkeden gelen bir roketle e, öldürülmesi normal bir şey değil. Bu bir suç yani. Bu konuda e, daha önce de dediğim gibi İran'a dikkat etmekte fayda var.
Teşekkür ediyoruz Selahattin Bey. Evet, son sorumuz yine İsrail.
Hı hı.
İsrail'in Golan Tepelerindeki saldırısının ardından Lübnan topraklarına da yaptığı saldırıda Hizbullah komutanı Fuat Şükür'ün öldürülmesi konusundaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi e, Dünya Savaşımız devam ediyor. Yani şu anda Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Dünya Savaşı'nda şu anda göründüğü, yani yapılan hamlelerden anlaşıldığı üzere e, Orta Doğu'da başlayacak. Yani her defasında bir yerden başlayacak deniliyor. Bu seferki Dünya Savaşı'nın başlama noktası Orta Doğu. Burada da anlaşılan o ki savaşı başlatma görevi İsrail'e verilmiş. Yani geçen haftaki programımızda dediğimiz gibi, yani göz göre göre Avrupa Yüksek Mahkemeleri tarafından katliam yapıldığı sabit olan ve tedbir kararı verilen e, bir ülke ve o ülkenin lideri hakkında özgürlükler dünyası, adaletin dünyası, bütün e, dünyayı kurtaran kurtarıcı güç, süper güç diye gösterilen ülkenin e, genel kurulunda aydın, dünyayı kurtaracak adam diye e, formülize eden Elon Musk ve benzeri figürler dahil olmak üzere dakikalarca adamı alkışladılar.
Evet.
Netanyahu'yu. Ve yani bu adamın yaptığı suç ortada. Alenen ortada. Avrupa mahkemeleri tarafından da tespit edilmiş. Bütün televizyonlarla sürekli canlı yayında veriliyor. Oradaki Filistinli kadınları, çocukları, binlerce insanın e, Öldürdüğü sabit. Ama buna buna görüyorsunuz alkışlıyor.
Evet.
Yani adama yaptırım yapmaları gerekirken, adamı durdurmaları, kınamaları gerekirken, hatta belki askeri müdahale yapmaları gerekirken ne oldu? Geçen hafta e, sırtını sıvazladılar. E şimdi bu sırtını sıvazlamadan da aldığı cesaretle e şimdi iyicene saldırılara başladı.
Evet.
O yüzden ben şunu söylüyorum. Yani e, İsrail şu anda belli ki dünyayı yöneten güçler tarafından Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirmek ve üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ateşleme görevi İsrail'e verilmiş. Ve şu anda İsrail'e de dur diyebilecek ülke yok. Dolayısıyla bizim kendimizi bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu yani e, her an e, savaşa girecek şeklinde de hazır olmamız gerekiyor. Çünkü ne olacağı belli değil. Ve bu kadar iş ciddi ve vahim. Vatandaşımız bu konuda belki e, farkında değil ama e, yani bu Cumhurbaşkanı'nın da e, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da e, defalarca dile getirdiği gibi şu anda kırmızı alarm durumdayız. Yani üçüncü Dünya Savaşı başladı ve biz de üçüncü Dünya Savaşı'nda e, büyük bir risk altındayız ve bizim etrafımızdaki bütün ülkeler şu anda darmadağın. Ayakta duran, dimdik duran tek ülke biziz. Bizim etrafımızdaki ülkeler arasında. Şimdi bizim dostumuz gibi görünen İran, tarihe bakıp döndüğümüzde dünya e, en çok savaştığımız ülke. Hal böyle olunca biz bir yandan İran'a kadar kendi, İran tarafından kendimize dikkat etmemiz lazım. Öte taraftan da İsrail'in o Büyük Orta Doğu projesi ve dini inanışları gereğince o, o iki nehir arasındaki bölgeye hükmetme arzu ve isteği kabarmış. Yani inanılmaz en şey durumda. Ve şu anda da hedefine de doğru, yani hedefine de ilerliyor. Adım adım ilerliyor. Yani yani bütün Libya'yı, bütün kontrolünü sağlıyor. Suriye'yi, Libya'yı, Filistin hepsini yavaş yavaş alıyor. Bu da daha da cesaretlendiriyor.
Evet.
Birinin buna dur demesi gerekiyor. Şimdi Cumhurbaşkanımız açıklamaları yapıyor. Ben artık sözde Müslüman ülkeler diyorum. Bunlar Müslüman ülkesi değil. Sözde Müslüman ülkesi diyorum. Çık, gıkları çıkmıyor.
Evet.
Milyarlarca dolar para harcayan, e, yeri geldiğinde İslamiyet'i, Müslümanlığı. Hadi Suudi Arabistan, neredesin ya sen? Bahreyn neredesin sen? Yani bu ülkeler nerede? Sesleri çıkmıyor. O için onlar artık ben Müslüman devlet demeye bile dilim varmıyor. Bunlar sözde İslam devletleri.
Yani bir şekilde bütün Müslüman ülkelerinin topyekün bir olup buna mücadelede dik durması lazım. Yani artık kınama mınamayı geç. Kınamayla olacak iş değil. Gerekirse ortak ordu oluşturacaksın. Bu olaya müdahale edeceksin. Yine Türk ülkeleri. Türküz, şuyuz, buyuz. Geç abi. Hemen hızlı şekilde gerekirse ortak ordu bu karşı artık kınama mınamayı geç. Direkt müdahale edebilecek güç haline getirmen lazım. Caydırıcılığınızı artırmanız lazım. Aksi halde e, NATO daha önceki programlarda da söylediğimiz gibi dostumuz mu düşmanımız mı belli değil.
Evet.
Yani biz NATO'ya karşı kendimizi koruyacak mıyız? NATO ile birlikte mücadele mi edeceğiz belli değil. En müttefiğimiz zannettiğimiz, işte e, yanımızda zannettiğimiz insanlar işte bütün etrafımızda e, gemileriyle, uçaklarıyla e, bizi sabote ediyorlar. Şu anda bize bir tehdit oluşturuyorlar. Bir yandan ortağı olduğumuz F otuz beş Pro e, uçaklarının e, ortağı iken, yapımcısı iken, ekipteyken e, parasını dahi peşin ödediğimiz uçaklardan biz dışarı çıkarıldık. Ama bugün e, Senato'dan e, Yunanistan'a e, F otuz beş verme kararı geçti. Dolayısıyla yani çok uyanık olmamız lazım. E, iç siyasette oy e, devşirme kavgalarını bir kenara bırakarak iktidarı, muhalefeti, küçük muhalefet partileri hepimizin bir olması lazım. seksen beş milyon tek yürek olması lazım. Üçüncü Dünya Savaşı geldi. Şu anda Üçüncü Dünya Savaşı'nın içindeyiz. Uyanın. Yani iç siyasette iki oy devşireceğiz diye ben hepsini, yani bunu buradan Sayın Özgür Özel'e de sesleniyorum. Diğer parti e, liderlerine de sesleniyorum. Söz konusu Türkiye'nin bekasıysa e, lütfen e, bunu iç siyaset malzemesi yapmayın. Dimdik durun. Kıbrıs'ta yaptığınız gibi. E, dış meselelerde artık bu iç siyasetten oy devşireceğiz kavgalarını yaşamamamız gerekiyor.
Son vermemiz gerekiyor. Teşekkür ediyoruz Selahattin Bey sorularımıza vermiş olduğunuz cevaplar için. Evet değerli izleyicilerimiz, bu haftaki gündeme dair sorularımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya yeni gündem ve yeni sorularımızla tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.